Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle Dior Joy parfümünü inceleyeceğiz. Evet, bu parfüm 2018 yılında piyasaya sürülmüş. Arkasındaki burun Francis Demachy. Francis Demachy, Dior'un birçok kaliteli parfümünde arkasında imzası olan parfümör diyebiliriz. Parfümün şişe tasarımıyla alakalı söyleyebileceğim en net şey parfümün şişesinin özgün olmayışı arkadaşlar. Evet, bu bilgiye, bu eleştiriye nereden vardım? Çünkü Dior Sauvage yüzünden. Aslında çok fazla uğraşmadım. Sadece vitrinde ikisini yan yana koyduğunuzda zaten siz de hemen anlardınız. Aynı firmanın iki farklı ürünü aslında. Farklı zamanlarda üretilmiş olmalarına rağmen Dior Sauvage'ın zaten tutmuş, piyasada kabul görmüş o maskülenliği biraz da simgeleyen şişe tasarımına ek olarak biz de bir kadınlar için bir parfüm ürettik madem deyip aynı şişe tasarımını kopyalayıp üzerine işte Dior Joy kapağı, ikisinin de mıknatıslı. Yani silindirik yapıda kapağından şişesine kadar, şişesinin alt cam kalınlığına kadar ikisi de aynı. Evet, gerçekten bir gelinle damat gibi durduğunu söyleyebilirim vitrinde. İkisinin de şişe tasarımı hoş ama özgün değil diyebiliyorum. Parfümün notalarına geldiğimizde bizi açılışta iki farklı nota karşılıyor. Bergamot ve mandalina. Şu notaların güzelliğine bakın. O kadar güzel işlenmiş, o kadar güzel harmanlanmış ki cıvıl cıvıl böyle kıpır kıpır bir havaya sokuyor sizi adeta. Bu parfümü ister sıkan tarafta olun, ister bu parfümü çevrenizdeki insanlar sıkmış ve siz fark eden tarafta olun, hiç önemli değil. 7'den 70'e bütün insanların cinsiyet ayırmadan herkesin hoşuna gidebilecek, herkesi etkileyen bir parfüm açılışı olduğunu söylemek mümkün. Orta notalarına geldiğimizde ise yasemin, şeftali, casis ve gül var. Evet, bu açılışın haricinde, yani açılışla orta notalar bambaşka arkadaşlar. Açılışta genç bir kız böyle cıvıl cıvıl kıpır kıpır bir konser havasındayken orta notaları biraz daha olgun, biraz daha böyle kadınsı diyebilirim. Gül, o frenk üzümü yoğunluğu, bunlar yasemin çiçeği, bunlar parfüm biraz daha böyle aşağı çekmiş, hani koltuğa oturtmuş diyebiliriz. Kalp notalarına geldiğimizde ise biraz daha odunsu ve bu parfümü aslında bu şekilde mi devam etmeli diyebileceğimiz, sorgulayabileceğimiz sandal, sedir, misk ve kadın parfümlerinde çokça yakıştırdığım ve sevdiğim patchouli notası var. Parfümün kokusuysa gerçekten çok güzel. Parfümün açılışında o bahsettiğim çiçeksilik ve narenciye sizi ve bu parfümü duyan herkesi etkilemeyi başarıyor açıkçası. Ve devamında gelen parfüm teninizden yok olurken ki bir pudramsılık var. Bu kusursuz pudrayla baş başa kalıyorsunuz. Parfüm teninizden tamamen ayrıldığında bile şöyle burnunuzu yaslayıp kendinizi kokladığınızda bu hissin uzun bir süre daha devam ettiğini göreceksiniz. Ama bunu performansa dayandıramayız. Parfümün performansına da gelelim. Parfüm hakkında söyleyeceğim çok şey var açıkçası.
En başta yumruğu indireyim. Parfümün herhangi bir karakteri yansıttığını düşünmüyorum. Yansıtmak zorunda mı? Evet, zorunda. Çünkü çekilen reklam filmi, satış stratejisi, fiyatı, Dior markası hepsini baz aldığımızda, yani şişe tasarımını bile baz aldığımızda beklentiyi yükseltiyor. Ama Dior burada biraz daha güvenli bölgede kalmış açıkçası. Etliye sütlüye dokunmadan, herhangi bir karaktere atıfta bulunmadan sadece yaptığım parfüm güzel koksun. Performansı bile benim için önemli değil. Sadece güzel koksun, koklayan insan ah evet bu güzel desin diye üretilmiş parfümlerden bir tanesi diyebilirim. Yani karakterli parfümlerden mesela Dior Hypnotic Poison gibi, Calvin Klein Euphoria gibi ya da Coco Mademoiselle gibi bu tarz böyle bir karakteri, bir böyle bir duruşu simgeleyen parfüm kokladığınızda direkt hafızanızda o ana flashback yapan bir an gibi bir parfüm değil açıkçası. Bu parfümü sorabilirler elbette ama bu parfüm hatırlanabilecek bir parfüm de değil. Sadece o an güzel kokuyu hissettirecek bir parfüm diyebiliyorum bunun için. Açıkçası beklentimin çok çok altında kalan parfümlerden bir tanesi. Performansı gerçekten yerlerde 3-4 saat, hadi bilemedin çok fazla spreylemeyle 5-6 saati anca görecek bir parfüm. Bu parfümü insanlara şey diyorum ben, böyle yatmadan önce böyle sıktığınızda gerçekten böyle mutlu uyumanızı sağlayan parfümlerden bir tanesi. Çok fazla parfüm bunu başaramaz. Bu hem performansının düşük olmasıyla sizi yatakta da rahatsız etmiyor açıkçası. Hem de o içerisindeki notalar gerçekten böyle güzel hayallere kapı açan, böyle kendinize serap gördürecek parfümlerden bir tanesi diyebilirim. Yani fiyat politikasını eleştiriyorum. Aynı zamanda performans konusunda da çok ciddi eleştirilerimi alabilecek şişesinin özgün olmayışıyla da, ama kokusu güzel mi? Çok güzel. Keşke daha farklı olabilseydi. Benzetilen parfümler var internette, yorumlarda okuduğum Chanel Allure Femme parfümüne benzetilmiş kadınlar için olanına. Evet, yani kuruyuşu, o pudramsılığı biraz benziyor olabilir ama tamamen aynı parfümler diyemeyiz. Farklı farklı parfümler. Keşke biraz daha iddialı, biraz daha böyle o Joy, o Neşe isminin altını doldurabilecek bir parfüm olsaymış. Olamamış, sağlık olsun. Yine de koleksiyonumuzda olacak. Tavsiye ediyor muyum? 7'den 70'e her zaman kullanabileceğiniz bir parfüm olduğu için tavsiye ediyorum ama yarım ağız tavsiye ediyorum. Gidin alın, asla pişman olmayacağınız bir parfüm diyemiyorum. Kendi ihtiyaçlarınızı belirleyin. Eğer bu parfüm işinizi göreceğine inanıyorsanız tabii ki de satın alın. Hem şişe tasarımı olsun hem de böyle kullanılabilirliği olsun. Her yerde her zaman kullanabileceğiniz bir parfüm. Evet, Joker parfümlerden bir tanesi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu parfüme puanım da 10 üzerinden 5.
Cömert davrandığımı bile söyleyebilirim. Evet, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 3000 aboneye ulaştık. Hepinize böyle binlerce kez teşekkür ediyorum. 3000 kez teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, gerçekten çok memnunum, minnettarım ilginizden dolayı. Yorumlara bekliyorum. YouTube yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Burası benim için cevap vermesi çok daha eğlenceli ve verdiğim cevaplar da herkes tarafından görülebildiği için daha fazla böyle kişiye ulaştığını düşündüğüm daha güzel bir platform oluyor. O yüzden genellikle parfümlerle alakalı sorularınızı YouTube yorumlar kısmında yazarsanız her videonun altında daha mutlu olurum, daha çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.